Ah dostum, bu bayram bir yere gidemedim. Bana bir türkü çağır da beni bir yerlere götürsün. Memleketime götürsün mesela, çocukluğuma, tel arabama sonra, tahta atıma. Yollar uzun, yollar çetin, bir yastık koy sırtıma, bir minder ver altıma.
Zahide kurbanım of, ne olacak halim?
Soğuğa gelemem ben, sen kendin biliyorsun.
Gene bir laf duydum, kırıldı
Sıcacık olsun türkü, yanık olsun hatta. Belki, belki yorgunluğumu alır, belki bir nefes aldırır, belki de tutar elimden, beni, beni tekrar ayağa kaldırır.
belim. Yine bir laf duydum, kırıldı belim.
Koyu bir sohbete konu olur bakarsın, açık bir çaya dem olur, sunam olur bak, Zahidem olur, Zahidem olur.
Gelenden gidenden of haber sorarım. Zahidem bu havta oluyor gelin. Zahidem bu havta oluyor gelin.